Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul kapanış değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul cephesinde bugün de %1,5'luk bir satış vardı. Küresel borsalarda, kripto varlıklarda sert satış baskıları geride bıraktığımız Cuma günü gelmişti. Daha sonrasında Trump çark etti ve bu çark etme ile beraber olarak ABD endekslerinde, örnek veriyorum S&P 500 6657 seviyesinde, 6670'te ortalama direnci var. Bunu ABD borsalar analizi olsun diye değil. Bakın sert etkilenen bu bölge Trump'ın açıklamalarıyla toparladı. DAX 0.60 pozitifte şu anki güncel resmi itibariyle. Altın, gümüş yukarı yönlü seyrini devam ettiriyor. Küresel o satış baskıları ve korkuları üzerinden atıyor. Platinde, paladyumda, altında, gümüşte yükselişler devam ediyor. Bu platin ve paladyum, hadi altın gümüşü zaten hep yapardık ama platine, paladyuma özel 3-4 ay öncesinde 5-6 tane video serisi yaptım. O zamanlar hiç sesleri solukları yoktu. Şimdi %45, %50 bandıyla %60-65 bandında yükselişleri var. Yani gerçekten çok iyi para kazandırdılar. Ama Borsa İstanbul cephesinde satış devam ediyor. Borsa İstanbul cephesinde hani küçük bir projeksiyon olsun size ki piyasada olanı biteni şöyle en azından biraz daha anlayın diye söylüyorum. Yani öyle bir takvim var ki önümüzde, birinde İmamoğlu'nun diploma davası, efendime söyleyeyim birinde bakıyorsunuz kurultay davası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı. Sayalım, 17 Ekim'de mesela S&P Türkiye kredi notu açıklaması var. 20 Ekim'de İmamoğlu diploma davası, 23 Ekim'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı, 24'ünde kurultay davası, 29 Ekim'de Fed faiz kararı. Böyle gidiyor. Şimdi aralara derelere bir de bazı spekülatif açıklamalarda bulundular. Mesela İş Bankası ile alakalı, Can Holding ile alakalı süreç oraya doğru sıçrar mı diye. Efendime söyleyeyim, yakın dönemde Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın İçişleri Bakanlığı'ndan Mansur Yavaş'la alakalı soruşturma izni istediğine dair haber akışları gündemi meşgul etti. Bakıyorsunuz piyasayı satıyorlar. Yani piyasamız bu. Ne yazık ki şimdilik tablo bu şekilde devam ediyor. Bugün ciddi bir çöküş vesaire buna benzer bir şey olmayabilir dedik. Açılışla beraber böyle bir görüntü olmadı. Gün içerisinde en düşük görülen seviyenin bir tık üzerinde kalsa da 100 günlük fiyat hareketli ortalamamız 10.570 gibi yerlerde biraz aşağısında kaldı. Yani yarınki açılış kıymetli olacak. Biz 10.500 kademelerini kaybediyorsak bakın 1400 ve geçmişte şuralar taban olarak çalışmıştı 1250 ve kritik şuradaki takip eden şurayı biraz daha kalınlaştıralım 10.150. Açıkçası genel hadiseler ne noktaya evrilirse evrilsin bu bandın korunmasını bekliyorum. 10.230-10.250 kanalının. Lakin 10.500'ler aşağısında işte tablonun biraz daha baskıyla karşı karşıya kalabileceğini görüyoruz.
Şuralarda bir ikili tepe gibi bir imaj oluşmuş. Bak çatır çatır indiriyor adamlar aşağı piyasayı. 1500'ler aşağısı 10.400, 10.200 bantları gündeme gelir. Yani buraları bir yakın izleyeceğiz. 200 günlük ortalamamız 10.230'da, kritik kanal desteğimiz 10.150'de. Bankaları bastırıyorlar. Ama bugün biraz BOFA'nın da alış satışları bir değişikti. Mesela BOFA cephesinde bakıyorum tatlı tatlı ufak ufak bankalardan birazcık toplamış. Nette 1,5 milyar liralık satış yapmış. En iyi satıcıydı. Ciddi satışlar yapmıştı ama daha sonrasında birazını herhalde insafa geldi de birazını geri alıma doğru götürdü. En çok aldığı hisse BİMAŞ 315 milyon lira, Koç Holding 271 milyon lira, Pegasus 177 milyon liralık alım, Garanti İşçi, Yapı Kredi Bankası, İEO yine baktığım zaman Ereğli, Destek Factoring ve Migros almış. En çok sattığı hisselerde Tüpraş, Emlak Konut, Türk Hava Yolları, Tofaş, Türk Telekom, Aksen, Peker, Taten, PSGO, CVK Maden gibi hisseleri satmış. Nette 1,5 milyar liralık satış tarafında. Alış köşesinde topladıklarında baktığımda biraz banka, biraz holding var ama öyle çok ciddi ve onları kurtaracak türden değil. Bankacılık endeksi piyasamızın ana baskı unsuru olmaya devam ediyor. Bu kadar gündemi zaten bankacılık endeksi kaldırmakta zorlanır. 13.852 kritik destek hattımız. Şuradaki bant hatta 13.800. Burası aşağı yönlü kırılıyorsa bakın şuraya doğru geliyor diyeceğiz. 13.300'e doğru geliyor diyeceğiz. Daha evvel hacimli yukarı doğru kırdığı bölge şuradaki yerler. Yani şurası 13.300, şuradaki 13.400, buradaki bantlar kıymetli olacaklar. Evet, şöyle bir bakalım. Bir yandan da hani bu bankalar toparlanmadıkça endeksin toparlanmadığı gerçeğini de aklımıza yazmamızda fayda var. Wave Trend'e baktığım zaman bakın bankacılık endeksi aşırı satışa doğru geliyor. Onun için hani burada biraz daha ürkütme korkutma yaparlarsa açıkçası şurada bunun altından bir haber akışı çıkmaz ise şu 13.300 13.800 bantları reaksiyon bölgeleri olabilir. Şuradaki bantlar reaksiyon bölgeleri olabilir. Yani 13 şöyle baktığım zaman endeks için yani 10.250 10.400 bantları olur da biraz iğne atarsa falan fena yerler gibi görünmüyor. O kadar çok gündem var ki Mansur Yavaş'ından tutun İmamoğlu diploma davası, kurultay, faiz kararı vesaire. Yani piyasanın kafasını meşgul edecek hadise çok. Bir yandan da 17'sinde S&P'nin not kararı var. Belki bir ihtimal hani burada iyi bir beklenti olur diye biraz spekülasyon yapıp bankaları yukarıya doğru çekebilirler. Bu tarz opsiyonlara da açık olmakta fayda var. Bir banka bakalım. Mesela Akbank'ı sattılar bugün. Satışlar hakimdi. Akbank'a baktığım zaman 56,5 liraları da aşağı yönlü kırmış. Burada 55.95'te kapatmış. Şurada 56,5'ları izliyordum. Hani şurası olsun hadi. Bakın şurası iğne bıraktığı yer.
Şurası 56 lira mı? 56 lira. Şu aşağıda daha evvel hareketin yukarı doğru sert seyir aldığı 54 lira bandı var. Bu 54 lira bantlarına 53.80 54 lira bantlarına getirip buralardan reaksiyon verdirebilirler. Yarın seans açılışı kıymetli olur. 56 lira 10 kuruş seviyesi üzerine doğru alacaklar mı? Bakılabilir. Şöyle bir wave trend'e bakalım. Wave trend'de bakın aşırı satışa doğru indi. Şimdi bir kademe daha var. Hani biraz daha böyle aşağı doğru bastırmak isterlerse payları var. Ama artık bu 54-56 kanalları bana kalırsa reaksiyon alabileceği bölgeler. Zaten tarihsel dip diyebileceğim, hani bu yılın dipleri olarak görebileceğim yer 49-50 liralarda. 50-54 lira orta vadeli, şu 54-56 lira bandı da orta vadeli pozisyonlanma açısından çok da kötü yerler değil. Bunu da söylemiş olalım. Evet, ana resim itibariyle piyasaya bakacak olursak piyasada fazla, fazla hikaye var. Yani en azından hani piyasanın tabiriyle turbumuz fazla. O yüzden bu turp işleri birazcık midemizi bulandırıyor. Bankacılık endeksi aşırı satışa doğru gidiyor. Endekste birazcık endişe var. Şurada borsa için daha evvel söylediğim bir şey var. Şu 248'lere getirecekler mi bir bakalım. Bakın şurası hem destek hem direnç olarak çalışmış bir bölge. 248 dolar. Güncel kapanış 252 dolar. Eğer ki şu an tam kapandığı yerden piyasa dese ki ben bunu 248'e doğru götürüyorum. Piyasa %1,5 mu? %1,5 daha, %2 daha düşebilir. Ve bu bantlardan da reaksiyon alabilir mi diye bakmakta fayda görüyorum. Wave Trend'e baktığım zaman daha aşırı satışları buralarda var. Bankalarda o aşırı satış etkisi var. O açıdan endeks cephesi şurada 248'leri muhafaza etmek suretiyle bence tekrar tepki alabilir. Ya da bahsettiğim şekliyle borsaya bakalım. Tekrar 1500 aşağısında, 1550'ler aşağısında 10.400, 10.250, 10.150. İşte şurası. Oldu da işte bu da benim kötü senaryom. İşte 10.250, 10.150 buralardan reaksiyon almasını beklerim arkadaşlar. Ben piyasamız cephesinde faiz indirimine de gidileceğini düşünüyorum. Sadece faiz indirim oranının daha zayıf olmasını bekliyorum. Ne demek faiz indirim oranının daha zayıf olmasını bekliyorum? 250 mi bekleniyordu? Projeksiyonlar böyle mi anlatıyordu? Açıklanan enflasyon verileri ışığında 150 indirir, olur biter. Onun için burada beklentilerim bu yönde. Kısa vade yarın mesela 10.550'ler üzerine doğru tekrar atıyorsa kısmen deriz ki burada hani fake olarak kaldı. Şuradaki 10.700'leri geçiyorsa rahatladı. 10.700'leri geçmeden rahatlamıyor. Piyasaya böyle bakacağız. Yeni hafta, yeni gündemler. En yakın gündem S&P'nin not kararı 17'sinde. Bunları değerlendireceğiz. Bir bakacağız. Biraz daha piyasalar tarafında bankalar aşırı satışa yaklaşıyor. Biraz daha baskı sonrasında oralardan da iyi bir reaksiyon alabiliriz. Bir bakacağız oraya. Şimdilik tablomuz böyle. Evet.
Benimle beraber takip edebilirsiniz. Bu kanalın YouTube katıl üyeliğinde Ekonomi Topluluk var. Ekonomi Topluluk iletişim kanalımız piyasaları takip ediyor. Fikirlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Birebir iletişim var. Eğitim seti hediyemizin olduğu iletişim topluluğuna katılabildiğiniz, örnek portföy yapabileceğiniz şirketler, orta vadeli takip edilebilir şirketleri anlatmaya çalıştım. Ve yine birebir iletişim kurabildiğiniz WhatsApp ya da Telegram üzerinden benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Mevcutta bir kişisel portföyünüz varsa onun da analizini yapıyoruz. Öte yandan da yine dediğim gibi videolarımıza 45-50 dakikalık haftalık videolarımıza da piyasa bakışlarımıza da katılabiliyorsunuz. Kripto çöküşlerini ve kripto ilişkin rahatsızlığımı 20 Eylül'de dile getirip kendim kişisel olarak spot tarafta bütün kripto varlık işlemlerimi sonlandıracağımı ve piyasalar tarafında yıkımı andıran bir şey olabileceğini bu gruplarda konuşmuş ve önden paylaşmıştım. Veyahut da altınla alakalı ve global konjonktürle alakalı görüşlerimi de yine bu gruplarda konuşuyorum. Çünkü burada video yapmak kolay iş değil. Yani o konuları burada video olarak anlatmak kolay iş değil. Böyle matruşka gibi onu anlatırsan bunu da anlatman gerekiyor derken ekonomi anlatana kadar bir sürü şey anlatmak zorunda kalıyoruz ama orada sohbet ediyoruz. O açıdan ekonomi topluluk veyahut da birebir iletişime beklerim ihtiyacınıza göre. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın dostlar.